Değerli üreticilerimiz, bugün sizlere domateste, sebzelerde budama ve dikim aralıkları hakkında bilgi vereceğiz ve bizzat göstereceğiz. Şimdi arkadaşımız çekti zaten. Şu an es sık dikim, hatalı dikim ve budanmamış halinin çekimini gördünüz. Şimdi size budama hakkında bilgi vermeye çalışalım. Şimdi gördüğünüz gibi domatesler burada beş on santim aralıklarla dikilmiş. Oldukça sık dikilmiş.
O
Gördüğünüz gibi oldukça sık dikim. Böyle sık dikim yapılması durumunda zaten Karadeniz bölgesi bizim bölgemiz rutubetli olduğundan dolayı çiçeklerin açıp çiçekleri dök, döker, çiçek sikvesine gitmektedir. Bunu önlemek için mesafelerin en azından otuz kırk santim aralıklarla dikilmesine özen göstermemiz gerekmektedir. Sebzelerde en az otuz kırk santim, hıyarda olsun, domates de olsun otuz kırk santim yaklaşık, yani şu kadar bir aralıklarla dikimin özen göstereceğiz. Güneşlenmesinin maksimum düzeyde olacak. Bir de budamasını yaptığımız zaman verim çok rahatlıkla Karadeniz bölgesinde, Rize ilimizde de rahatlıkla almaktayız. Ama burada teyzemiz gördüğünüz gibi işte on santim aralıklarla, hatta beş santim aralıklarla dikmiş bunları, oldukça sık. Şimdi ben burada size hem budamayı hem de bunların sık dikimini seyreteceğim. O konu hakkında bilgi vereceğiz. Şimdi bu çok sık birbirine gördüğünüz gibi. Şunlar da çok sık. Öncelikle şunu alalım buradan bir tanesini.
Artık bakayım. Tıkındılar da. Onlar için tıkındılar.
Bu arayı gördüğünüz gibi yaklaşık olarak yirmi beş otuz santim yine sık ama idare edecek şekilde bu araya getirdik. Şu arayı da aynı şekilde şey yaptık. İşte ideali bu arası şeklinde yirmi kırk elli santim gibi, kırk santim gibi en azından olması gerekiyor. Şimdi ilk yaptığımız bu dikim mesafesini yaptıktan sonra dikkat edeceğimiz budamalarda koltuk alma dediğimiz olay. Şu seviyeye geldiği zaman elle toplaması çok rahat. Makas dahi vurmanıza gerek yok. Öyle ters çevirdiğiniz zaman rahatlıkla koparlar. Bu şekilde yani bir parmak büyüklüğüne geldiği zaman koltuktaki sürgünleri ara mesafeleri daraldığı için zaten seyreteceğiz bunları, toplayacağız bunları. Bu koltuktakilerini hepsini ne yapacağız? Temizleyeceğiz bunları. Zaten domateslerimiz şurada gördüğünüz gibi ana gövde üzerinde, yaprak koltuklarında çıkmasın meyve verecek şeyleri. Gördüğünüz gibi meyveler ana sürgünün üzerinde meyvelerini verirler. Bu koltuklardakileri şayet temizlemesek bunlar ne yapacak? Güneşlenmeden engelleyecek güneşlenmesini. Bunları temizleyelim.
Ve bitki besleyemeyecek bunları. Bir de sık dikim yapıldı mı iyicene birbirine giriyor ve çiçek silkmesine gidiyor. Hiç meyve dolayısıyla alamıyoruz. Gidip tepelerde tek tuk meyve üreticilerimiz almaktadır. Bunun önüne geçmek için budama işlemlerini yapalım. Alt yaprakları da ilk etapta bu kadar al alınsın. Ama şu yapraklar meyveye yattığı zaman, bir de meyvelere ben düşme dönemi, yani renklenmeye, kızarmaya başladıkları zaman buradan o zaman şu alt yapraklarda güneşlenmeyi artırmak için yavaş yavaş sırayla alınabilir. Şimdi fazla dokunmuyoruz alt yapraklara.
Ee,
Kızarmaya başladı o zaman.
ben ara salatalıklar ha bu kadar arası bırakmış işte verme olursun vermeyle ha bu kadar ha. Orada in, ip ince oldular ha böyle.
Evet, gördüğünüz gibi şimdiki bununki budama işlemi bu
Ha böyle.
Bak.
domatesimizin bitmiş durumda.
O şekilde o şekilde.
Şimdi yanındakine geçelim. Onu da yapalım. Gördüğünüz gibi koltuklarda sürgünler var. Koltuktaki sürgünleri topluyorsunuz. Bırakmıyorsunuz koltuktaki sürgünleri. Bu koltuk sürgünlerini toplayıp alıyoruz. En alttaki yaprakları da aldık mı fazla dokunmuyoruz. İlk etapta onu besliyor. Bu koltuktakinden alınca güneşlenmesini ne yapacağız?
Onlar alacak bunu.
Maksimum seviyeye getirmiş oluyoruz. Şimdi bunun mesafesi yakın. Bunu ne yapacağız? Kopartacağız. Çünkü kökler burada bıraktık mı bak karşıki köklerle bu kökler artık birbirine girmeye başlamışlar. Bir kökler birbirine girdi mi saç örgüsü şeklinde beslenemezler. Dolayısıyla hep vejetatif gelişmeye, yani sürgüne gidecek ve meyve alma imkanımız olmayacak. Onun için seyrettik onu da. Şimdi buna da geçtiğimiz zaman görüyorsunuz bir tane, iki tane aşırı derecede dallanmaya bırakmış. Teyzemiz hepsini bırakmış. Onları bırakmayacağız.
Dedi bir öyle olur diye. Biz öyle algı gidiyoruz.
İşte burada oldukça yine sık dikim var bir tane daha. Onu da aradan çıkartıp alalım.
Yine o şekilde seyredeceksin. Bu mesafe bir.
Sabır oyna, sabır fikir oyna.
Bu mesafe
Üreticilerimiz bu sebzelerde bir de bağlamada çok dikkat edeceğiz. Bu şekilde bağlama yapmayacağız. Bu şekilde yanlış bir bağlama yapılmış. Bunları bağlama şekli de sebzelerimizin sekiz bağlama dediğimiz şekilde bu tarafa bir de bu tarafa atıyoruz. Bu şekilde bağlıyoruz. Hem rüzgar oynatmasından fazla oynamaz hem de bitkimiz kalınlaştığı zaman ipini bu şekilde açarak onu engellemesi söz konusu olmaz. Bağlamayı da sekiz bağlama dediğimiz şekilde sebzeleri de yapacağız.
Değerli üreticilerimiz, şimdi size çiçek silkmesini burada göstereceğiz. Sık dikim ve budama yapılmadığından dolayı hastalık ve çiçek silkmesinin meydana gelmektedir. Burada gösteriyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada bu çiçeği dökmüş zaten, bulamadık burada. İşte şu da dökülecek, tutmayacak üzerine. Gördüğünüz gibi bu da hastalıktan dolayı bunu da dökecek. Bunda ya bir tane kalır ya iki tane veya da hiç de kalmayabilir. Hastalık işte yapraklarda da gördüğünüz gibi mantar hastalıklar, evet. Halkın deyimiyle fas dediğimiz hastalık işte gördüğünüz gibi yapraklarda hastalanmalar meydana gelmiş. Bunlar gelmeden önce işte bu sıklıktan dolayı sık dikim ve koltuk alma, budama işlemlerinin yapılmamasından dolayı meydana gelmektedir. Bu hastalanacak işte gövdeye, şuraya da gövdeye de çekelim, gövdeye bile hastalık bulaşmış ve bitkinin ölümüne sebebiyet verecektir. Diğer bitkilere de bulaşacak. Onun için bunu zaten hep sık dikim olduğu için bunu kes, kopartıp bahçeden uzaklaştırıyor. Bunu hiç diktirmeyeceğiz teyzeye. Başka yere hastalıklı olduğu için tamamen hastalıklı. Değerli üreticilerimiz, işte deminki gibi sık dikimin yol açtığı olayları şimdi size sırayla göstereyim. Budanmamış sebzemiz gördüğünüz gibi hiçbir şekilde budanmamış ve sık bir şekilde çekimi yaptık daha önceden. Gördüğünüz gibi hastalıklı dalımız başlamış işte hastalık bir taraftan aynı ağaçta ve aynı şekilde aynı ağaçta çiçek silkmesi, çiçeklerini dökmek, işte gördüğünüz gibi çiçekleri de ne yapmış? Dökmüş. İşte sık dikim ve budamanın yapılmaması, koltuk almanın yapılmaması durumunda demek ki biz sebzelerimizde hastalıklar meydana çıkacak. Meyve bağlaması olmayacak. Sadece tepe kısımlarda, güneş gören kısımlarda sonlara doğru biraz meyve alma durumunuz olur. Ama son şeklinde işte budama yaptığımız bahçenin şimdi görüyorsunuz. Bu bahçemizde şu meyvelerin hepsi meyve bağlayacak. Bunlarda daha problem ilaçlamamıza, gerek ilaçlamamıza yapmamız durumunda. Bunlar da son hali bahçenin bu şekilde budanmış haliyle herhangi bir sıkıntı meydana çıkmaz bunlar. Değerli üreticilerimiz, gördüğünüz gibi son halinde işte kırk santim yaklaşık otuz kırk santim, en az otuz santim olmak kaydıyla işte bu budamamızı yaptık ve seyretmemizi yaptık. Bitkilerde aralarındaki mesafe, dalları birbirine temas etmiyor. Koltuk almalar yapıldı. Gördüğünüz gibi bunda. Bunlar da birbirine değmediği sürece artık bundan sonra birbirine engel olmayacak. Gerek köklerinin besinlerini birbirinin besinini almayacak. Bitkimiz topraktan aldığı besinini direkt kendi meyvesine verecek. Birbirine engel olmadığı için ileride meyvelerimiz de kaliteli meyve olacak. Bu dikim mesafesine ve budamamıza dikkat ettiğimiz müddetçe ilaçlamamıza herhangi bir problemle bundan sonra kar, üreticimiz karşılaşmamış olacak. Değerli üreticilerimiz, şimdi bir hıyar bahçesinde hıyar evleği diyelim.
Masura şeklinde bizim buralarda Karadeniz bölgesinde yapılmıyor. Genelde evlek şeklinde deniyor. Dikim yapmış üreticimiz. Gördüğünüz gibi oldukça sık. Tohumunu atmış ve çıkanın hepsini bırakmış. Seyreltme diye bir şey yapmamış. Bu şekilde bırakması durumunda bunlardan hıyar alması söz konusu olmaz. Sadece dallara sarıldı mı, uç kısımlara gitti mi uçlarda güneşi gören hıyarlarımız meyve verecektir. Bu şekilde işte görüyorsunuz. Bu kadar sık bir yerden. Şimdi bunların kökleri birbirine girip saç örgüsü şeklinde girer. Beslenmesi bunların çok zor olmaktadır. Hepsi de bunların ne yapacak? Sadece vejetatif gelişmeye kendini verecek. Ürüne yatması bunların zor olur ve hatta hiç ürün bunlardan alamaz. Dediğim gibi sadece uç kısımlarda ürün alır. Zaten teyze kendisi de onu öyle ifade etmekte. Bunları ne yapacağız? Seyreteceğiz. Birer tane bırakacağız. Dediğim gibi en az otuz santim aralıklarla, otuz kırk santim, otuz santim minimum otuz santim olmasına özen göstereceğiz. Şimdi bunların içerisinde en iyi bir tanesini seçip bırakıyoruz. Diğerlerini ne yapacağız? Kopartacağız.
Ola kiralım onu belki hebele kurur da kirayım olar olsun.
Dikkat ediyorum ben teyze.
O dibi vallahi ya, belki kirulur.
Şimdi küçük olduğu zaman, daha küçükken bunlar tabi seyretilmesi yapılacaktı.
O kopardım kopar yersine oralara doldurdum.
İşte değerli üreticilerimiz bir tane burada. Bu şekilde. Ondan sonra şimdi ikinci yanındakini geçiyoruz. Şöyle yaklaşık bu şekilde bir tane daha. Şu aralıklardan yine de sık oluyor. Bunlar daha da seyrek, en az dediğim gibi otuz santim olmasına özen göstermemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde araları yirmi beş otuz santim olacak şekilde seyreltme işlemi yaparsa teyzemiz bunlardan daha güzel bir şekilde ürün alır.
Öyle yapıyorum değil mi?
Böyle sık şekilde ürün alması söz konusu, zaten hastalıklanmaya başlanır. İlerikilerde görüyorsunuz. Bir de şurada sıklıktan dolayı işte kurumalar ve sararmalar. İşte burada çekerseniz gördüğünüz gibi beslenememiş. Bir açıktaki yaprağı çekelim. Gördüğünüz gibi açık. Bir de sıklıktan dolayı işte bes besleyememiş, besinsizlik. İleride de bunda hastalanmalara gidecek ve sonuçta da ürün bundan alamayacaktır üreticimiz. Onun için ne yapacağız? Demek ki bunlar da büyüdüğü zaman yine aynı domateste olduğu gibi koltuk alma olayını yine yapacağız. Büyüdükleri zaman, koltuklardan çıktı mı, sık olduğu zaman seyretmemizde otuz kırk santimden yapmaya özen göstereceğiz ve ilaçlamamızı da yapacağız. Ondan sonra bol ürün alma söz konusu olacaktır.